Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Haberin başında gördüğünüz gibi Koza Altın'dan yeni bir üretim hamlesi geliyor. TMSF yönetimine geçtikten sonra hep karı hem de üretim kapasitesi artan Koza Altın kapasite artımı için yeni bir hamle yaptı. Koza Altın işletmelerinin altın gümüş madeni kapasite artış projesi ile ilgili ÇED süreci başladı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü web sitesinde yayınlanan ilanda konuya ilişkin şu bilgiler verildi. Çanakkale Merkez ve İlçe Serçiler ve Terziler Köyü civarı Koza Altın İşletmeler AŞ tarafından yapılması planlanan altın gümüş madeni kapasite artış projesi ile ilgili olarak bakanlığımıza sunulan ÇED başvuru dosyası Çevresel Etki Değerlendirmesi Yönetmeliğinin 8. maddesi doğrultusunda incelenmiş ve başvurunun ÇED genel formatına uygun hazırlandığı anlaşılmış olup projeye ilişkin ÇED süreci başlamıştır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ayrıca Çanakkale Valiliğine Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na ÇED çevresel etki değerlendirme süreci tamamlanana kadar süreç ile ilgili her türlü bilgiler buralardan ulaşabilirsiniz. Yani Çanakkale Valiliğinde ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda. Zaten haberin detayını öğrenmek isterseniz borsa gündemde de görebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.